Ne yapıyorsunuz çocuklar?
Boya yapıyor.
Evet, dehşet boyamış.
<laughs>
Ya sus ya.
Neler yapıyorsunuz bakalım? Üstüne bak.
Ben gökkuşağı yapıyorum.
Adam asmaca mı oynuyor? Miraç sen ne yapıyorsun anneciğim?
Gökkuşağı.
Gökkuşağı vay canına.
Ben buna renk kuşağı diyorduk işte.
Çok güzel.
Renk
Siz ne yapıyorsunuz kızlar?
Boyarım.
Bir şey var bende, onu yapıyorum.
Ben de ormanı çiziyorum.
Orman, tamam.
Ben bunu böyle çizeceğim, sonra bununla boyayacağım.
Tamam.
Evet.
Aferin size. Miraç yeter bence o kadar.
Aa.
Benim gibi yap.
Ha.
Abla!
Bir şey yap.
Öf! Ne yapıyorsun Defne?
<laughs> Bilerek yapmıyorum.
Miraç ne düşünüyorsun?
Abla!
Tabii ki o Sen yaptın orayı.
Masayı da boyamış. Ben biz bunu elime almadım bile.
Tamam, ne düşünüyorsun Miraç?
Master.
Pastel renk. Ne düşünüyorsun Miraç?
Sen yap. Tabii ki gökkuşağı.
<laughs>
Gökkuşağı yapmıyorum iğrenç.
Aferin size.